Nereye gideceksin?
Senin benim odamda ne işin var? Ha? Kapı çalmak nedir bilmez misin sen?
Kapıyı çaldım ama duymadın.
Olabilir. Uygunsuz olsaydım. Ha? Mesela duşta olabilirdim. Çıplak görebilirdim beni. Malum hamam dolu. Olur muydu yani?
Benim seni görmemle senin beni görmen aynı şey mi?
Değil mi?
Değil. Odan güzelmiş.
Teşekkür ederim, ben de sevdim. Yani istersen tabii. Benimle kalabilirsin bu gece.
Benim ne işim var ya senin odanda?
Ben de onu soruyorum. Ne işin var benim odamda? Beni mi dinliyorsun sen?
Dinledim, ne olacak?
Gerildin mi sen biraz?
Hayır.
Kaçacak yerinde kalmadı, ne olacak şimdi? Hani heyecanlısın biraz, öyle mi?
Hayır saçmalama, niye heyecanlı olayım ya? Ne işin var iki saate?
İşim var.
Ben burada tek kalamam.
Nasıl tek kalamazsın ya? Tek başına değilsin, annem var. Bir ton insan var, kalırsın tek başına.
Kalamam, beni de götür.
Canfeza götüremem seni. Senin gelebileceğin bir yer değil orası.
Tamam o zaman sen de gitme.
Hey, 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 sakin. Ben böyle sıkmalara gelemem ha.
Kalamam diyorum.
Ben de kalırsın diyorum.
Ya Mahir beni yemeğe davet ettiler, ben ne yapacağım?
İnip yemeğini yiyeceksin.
Yiyemem.
Niye?
Benim kim olduğumu bilseler beni o sofraya davet ederler mi?
Tamam, kim olduğunu bilmiyorlar ki senin. Problem ortadan kalktı. Okey.
Ama ben onların kim olduğunu biliyorum. Onların lokmaları benim boğazımdan geçmez.
Tamam, otur öyle bir şey yeme. Olur mu? Ne dersin?
Açım ama.
Aha öyle ve la kuvvet. Ne diyeceğim ben insanlara peki? Canfeza yemeğe gelmek istemiyor. Yukarıda duruyor öyle mi diyeceğim? Onu mu diyeyim? İster misin? Ne güzelsin.
Neyim?
Çok güzel. Hadi gel aşağı birlikte inelim. Oturursun. Hmm, yemene gerek yok.